Değerli izleyenler, bir seçim haberimiz de Siverek ilçemizden. Siverek Terziler Odası, Siverek Terziler Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na gerçekleşen seçimde Mehmet Hanifi Ay yeniden seçilerek güven tazeledi.
Siverek Terziler Esnaf ve Sanatkarlar Odası olağan genel kurul toplantısı yaptı. Siverek Ticaret ve Sanayi Odası salonunda yapılan olağan genel kurul toplantısında eski başkan Mehmet Hanifi Ay ile İbrahim Halil İlmin aday oldu. Seçime geçilmeden önce saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunurken, önceki yıla ait genel faaliyetler ve gelir gider cetvelinin okunmasının ardından yapılan seçimde eski başkan Mehmet Hanifi Ay üyelerden 255 oy alarak tekrar başkan seçildi. İkinci aday İbrahim Halil İlmin ise 52 oy aldı.
Bizimle paylaştıkları görüş, fikir ve eleştirilerle yaşadığı sorunların adeta birer resmini ortaya koydular. Ancak esnaflarımızla yalnızca yaşanan bu sorunları ve kaynakları değil, beklentileri, sorunların çözümleri Siverek Terziler Esnaf ve Sanatkarlar Odası ve
Teşekkür ederim.
10 yıldır oda başkanlığında hiçbir ücret almadan oda başkanlığını yürüten Mehmet Hanifi Ay, tüm katılımcılara teşekkür ederek demokratik bir seçimin yapıldığını, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Şeffaf bir çalışma olmasını diliyorum. Size saygılarımı diyorum, arz ediyorum sizlere. İş yerlerimize ayrılamayan esnaflarımızı fiş faturalarını iş yerlerine gönderdik. Kayıt işlemleri için Urfa kimseyi göndermedik. Vize uzatma işlerini buradan yaptık, mağdur olmamaları için.
Hayırlı olsun. Oyunu gelip kullansın ondan sonra. Bekle. Herkes. Madem sıraya girmiyorlar, bekle.
Sen imzanı attın değil mi?
Buraya. İmza buraya. Buraya.
Arkadaş işi olmayan buradan bir yensin biz. Vatandaş oyunu
Biraz geriye gitseniz. Biraz geriye.